Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Giresun Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü son sınıf öğrencisi Işık Aydın. Bugün çevrim içi etkileşimli sunum araçlarından biri olan Google Slaytları kullanarak bir konu anlatacağım. Anlatacağım konu ise Budizm. Buda M.Ö. 563 ile 483 yılları arasında yaşamını sürdürmüştür. Budizm bugün dünya üzerinde yaklaşık 500 milyon takipçisi bulunan din ya da öğretiler topluluğudur. İlk önce Hindistan'da ortaya çıkmış, daha sonra zaman içinde Güney, Güneydoğu ve Doğu Asya'da Sri Lanka, Moğolistan, Kore, Japonya, Tibet, Çin, Tayland ve Nepal gibi ülkelerde yayılmıştır. Farklı bakış açılarına göre din veya felsefe olarak tanımlanan Budizmin hedefi, hayattaki acı, ızdırap ve tatminsizliğin kaynaklarını açıklamak ve bunların gidermenin yollarını göstermektir. Budizm'de öğretilerin ana çatısını meditasyon gibi içe bakış yöntemleri, reenkarnasyon denilen doğum-ölüm döngüsünün tekrarı ve karma denilen neden-sonuç zinciri gibi kavramlar oluşturmaktadır. Budizm, Sanskritçe ve Pali dillerindeki eski Budist metinlerinde uyanmış kişi veya farkında olan anlamına gelen Buddha kelimesinden türetilmiştir. Tarihi Buda da denilen Siddhartha Gautama, Budizmin kurucusu olarak kabul edilir. Siddhartha'nın hayattaki acıların kaynağını açıklamak amacıyla yaptığı uzun çalışmalar sonucu ızdırabı sona erdirecek bir manevi anlayışa ulaştığı ve böylelikle Budalığa eriştiği kabul edilir. Derviş olmak için görkemli hayatı arkasında bırakarak sarayından ayrılan Siddhartha, başlangıçta çeşitli derslere katılarak onların çileci öğretilerini izler. Siddhartha, bu yöntemlerin aradığı cevaba ulaşmasına katkıda bulunmadığını, prens olarak zenginlikler içinde hayatında olduğu gibi tatminsizlik ve huzursuzluk yarattığına karar verir. Bu dervişler toplumdan ayrı, yoksun bir hayat sürerek açlık, kendine eziyet gibi çeşitli yöntemlerle nefislerini engellemeye çalışmaktadırlar. Uzun süre bu yoksun hayatı izleyen Siddhartha, bu yöntemlerin insana açlığa dayanma, hassas fısıltılar duyma, vücutta ağrı hissetmeme gibi olağanüstü ruhani güçler kazandırdığını fark eder. Ancak aynı zamanda vücuduna zarar verdiğini de görür. Böylelikle çileci yaşamına son vererek nefesi dikkatle takip etme meditasyonunu geliştirir. Çileci yaşam yerine ne nefsin her isteğine boyun eğen ne de vücudu yıpratacak kadar mahrum bırakan orta yol olarak tanımlanan bir yaşam şekli geliştirir. Söylentiye göre çileci hayatı terk etmesi bir gün köylü bir kızın getirdiği süt ve pirinç muhallebisini kabul etmesiyle olur ve bir incir ağacının altında nefes meditasyonuna oturur. 49 günlük meditasyondan sonra 35 yaşındayken ilmini tamamlar ve bu ağacın altında aydınlanmaya ulaşır. Ganj nehrinde yıkanan insanlar. Aydınlanmasından sonra Buda ve Gautama Buddha adını alarak öğretilerini yaymaya başlar. Hindistan'ın kuzeyini Ganj kıyıları ve odalarını yani felsefesini anlatarak gezen Buddha, kayıtlara göre 80 yaşında ölmüştür. Hindular ve Budistler nehirde yıkanmanın kendilerini günahlarından arındıracağına ve doğum ölüm döngüsünden kurtulacağına inanıyorlar.
Budizm'de Tanrı konusunda agnostik yani bilinmezci bir anlayış hakimdir. Bu yüzden Tanrı'ya karşı belirli bir ibadet ve dua yoktur. Buda tanrılaştırılmış ve ibadet ona yöneltilmiştir. Buda'ya dua edilmekte ve ondan bir şeyler istenmektedir. Budistler tapınaklara giderek Buda'nın heykeline saygı gösterirler, ona çiçek ve tütsü sunarlar. Budizm'de karma, tenasüh yani ruh göçü inancı, bedenin ve arzuların ihtiraslarından kurtulmayı ifade eder. Nirvana ise defalarca dünyaya gelme döngüsünden kurtulmaktır. Budizmin en temel hedefi de zaten Nirvana'ya erişmektir. Budizmin ahlak sistemini oluşturan temel ilkeler: öldürmemek ve hiçbir canlıya zarar vermemek, hırsızlık yapmamak, yalan söylememek ve sarhoşluk veren içkileri içmemek. Pagoda, Budizm'de belirlenmiş bir ibadet yoktur. Ancak tapınaklar vardır. Tapınaklara da pagoda denir. Tipitaka'da Budizmin kutsal kitabı 3 sepet anlamına gelen Tipitaka'dır. Bu din kast sistemini reddettiği için özellikle aşağı kastlardan kabul edilen Hintliler arasında yaygınlaşmıştır.